Günümüz Antalya ilinin orta kesimleri, antik dönemde tüm kavimlerin ülkesi anlamına gelen Pamfilya bölgesi olarak bilinmekteydi. Bölgenin en eski tarihinde ilk yerleşimlerin yerli Anadolu halklarınca gerçekleştirdiği, göç ve nüfusun artmasıyla da birçok yeni kentin kurulduğu anlatılır ki, Aspendos bu kentler arasında günümüzün en popüler ve çarpıcı antik kentidir. Ününü ve önemini çok yakından akan Köprüçayı Nehri'ne borçlu olan Aspendos, Akdeniz'le bağlantısını sağlayan nehir trafiği sayesinde bölgenin en işlevsel ticaret merkezi olmuştur. Aşağı ve yukarı olarak iki bölümden oluşan nehir kenarı yerleşiminin en anıtsal kalıntıları, nehir yatağından yaklaşık altmış metre yükseklikte yer alan tepe düzlüğündeki yukarı şehirde bulunur. Yer yer düzgün kesilmiş dikdörtgen bloklardan yapılmış surlarla korunan yirmi hektar genişliğindeki oval şekilli tepeye birbirine ana caddelerle bağlanan üç anıtsal kapıdan girilmekteydi. Aspendos, komşu Perge ve diğer şehirlerle beraber birçok savaşa sahne olmuş, ancak genel olarak bölgenin tarihi kaderini paylaşmıştır. Milattan önce üç yüz otuz üçte Büyük İskender İmparatorluğu, yüz otuz üçte Bergama Krallığı, kırk üçten itibaren de Roma İmparatorluğu idaresinde yönetilmiş, ikinci ve üçüncü yüzyıllardaki barış döneminde altın çağını yaşayarak Akdeniz'in en işlek ticaret merkezlerinden biri olmuştur. Akropol'de ve aşağı şehirde inşa edilmiş ticari bazilika, anıtsal çeşme, su yolları, stadyum ve tiyatro, nüfusun yirmi binlere ulaştığı bu dönemin en anıtsal yapılarıdır. Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasını takip eden yüzyıllarda korsan hücumları, deprem ve salgın hastalıklarla tahrip olan kentin yedinci yüzyıldan sonra tarih sahnesinden çekildiği düşünülmektedir. Ticari aktivitenin yanı sıra Akdeniz'in en zengin kentlerinden biri olmasında verimli tarım alanları, zeytinlikler, üzüm bağları, tuz yatakları ve at yetiştiriciliği önemli rol oynamıştır. Belli başlı ihraç ürünleri arasında günümüzde kurumuş olan yakınındaki Kapria Gölü'nden elde edilen tuz, el dokuması halı ve kilimler, limon ağacından yapılmış mobilyalar ve yüksek kaliteli Aspendos şarabı sayılabilir. Bunlar arasında ilk sırayı ünlü Aspendos atları almaktaydı ki, Büyük İskender'in şehri yılda dört bin atlık vergiye bağlaması bunun en somut kanıtıdır. Aspendos'ta basılan gümüş sikkeler tüm Akdeniz dünyasının en geçerli parası olup, bir yüzünde şehrin özgün Anadolu adı, diğer yüzünde ise şehrin sembolü iki güreşçi figürü yer almıştır.
Kalıntılar arasındaki en eski anıtsal yapı Akropol'ün kuzeydoğu terasında ana kaya üzerine kurulmuş dor düzenindeki küçük boyutlu tapınaktır. Tiyatrodan en az dört yüz yıl önce inşa edilmiş olup günümüze sadece temelleri kalabilmiştir. Su yollarının inşasından önce ana kayaya oyulmuş yaklaşık beş metre derinlikteki armut şekilli sarnıçlarla şehrin su ihtiyacı önemli ölçüde sağlanabilmiştir. İkinci yüzyılın sonlarında inşa edilen su yolları ile Toros Dağları'ndaki kaynağından şehre kazandırılan su, normal atmosfer basıncı altında iki basınç kulesiyle su ulaşımının en çarpıcı mühendislik örneğidir. Aspendos Antik Kenti, dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrosuna ev sahipliği yapmaktadır. Zengin bir şekilde dekore edilmiş bu anıt, Roma ve Selçuklu dönemleri de dahil olmak üzere farklı tarihi dönemlerin izlerini taşır. Başlangıçta Roma İmparatoru Marcus Aurelius döneminde milattan sonra yüz altmış yüz seksen yılları arasında inşa edilmiştir. Batı giriş duvarındaki yazıtta mimarının olasılıkla Aspendoslu Theodorus'un oğlu Zenon olduğunu ve iki zengin kardeş olan Curtius Crispinus Aruntianus ve Curtius Auspicatus Titinianus'un Curtius Crispinus'un vasiyeti üzerine inşa ettirmiş oldukları belirtilir. Küçük Asya'daki çoğu tiyatro gibi kavea yani seyirci tribünleri Akropolis'in yer aldığı bir tepenin doğu yamacına yaslandırılmışken, gerisi bir bütün olarak bir kemer ve tonoz sistemi üzerine inşa edilmiştir. Anıt yaklaşık yüz metre genişliğinde ve yirmi iki metre yüksekliğinde bir cepheye sahiptir. Onu benzersiz yapan günümüze kalmış etkileyici korunma seviyesi ve mimari dekorasyonunun zenginliğidir. Yeni araştırmalar tiyatronun kapasitesinin dokuz bin kişi, kişi başına kırk beş santim oturma genişliği olduğunu ortaya koymuştur. Kavea, oturma sıraları diazoma denilen yatay bir geçitle iki bölüme ayrılmıştır. Alt kısımda yirmi, üst kısımda ise yirmi bir sıra bulunur. Aşağıdaki ana girişler, sahne binasını kavea'ya bağlayan tonozlu iki paradoslar vasıtasıyladır. Gerçek sahne binası, her iki yanında inşa edilmiş oturma sıralarına erişim sağlayan birer kule ile çevrilidir. Eşsiz bir diğer özellik ise, kavea'nın en üst sırasının üzerinde yer alan, üzeri tonozla kapatılmış sütunlu galeridir. Enfes mimari süsleme ile süslenmiş iki katlı sahne binası hala tam olarak ayakta durmaktadır.
Sahneye beş kapıdan erişilirdi ve orta kapı en büyüğüydü. Cephenin kendisi muhteşem bir şekilde dekore edilmiş ve yekpare sütunlarla desteklenmiş, yüksek derecede dekore edilmiş üst yapı elemanlarından oluşmuştur. Alt kattaki frizler, boukranyonların taşıdığı girlandlarla, üst kattakiler ise kıvrımlı akantus dal frizi ile süslenmiştir. Sırasıyla farklı şekilli alınlıklar ile taçlandırılmış, eşit derecede zengin oyma, kornişleri destekler. Orta kapı üzerindeki üçgen alınlık içerisinde kıvrımlı bir dal üzerinden çıkan genç figür Dionysos olmalıdır. Anıt, antik tiyatrolarda akustiğin kullanımını anlamak için son derece önemlidir. Muhtemelen Aspendos Tiyatrosu'nun sahne binası günümüze ulaşmamış ahşap bir çatı ile örtülmüştür. on üçüncü yüzyılda Selçuklu dönemi restorasyonu ve anıtın Sultan birinci Alaaddin Keykubat döneminde kısa bir süre saray olarak kullanılması bu görkemli yapının korunmasına yardımcı olmuştur. Bugün iç ve dış cephenin birçok yüzeyinde hala görülebilen kırmızı renkteki zikzak motifler bu döneme aittir. Ek olarak sahne binasının iç kısmındaki pencerelerin bazıları yapının güney kısmına kuzey kulesinden erişim sağlamak için kapılara dönüştürülmüştür.